Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da haftanın açılış maçında Sevilla ile Celta Vigo karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Sevilla, deplasman ekibi Celta Vigo'yu ağırlıyor. Ev sahibi Sevilla beklediğinin çok uzağında bir sezon geçiriyor ve halen daha ligde kalma mücadelesi veriyor. Deplasman ekibi Celta Vigo ise ligin orta halli ekiplerinden birisi ve nispeten ligde kalma konusunda rahat. Bu mücadele ev sahibi için çok ama çok önemli olacak. Celta Vigo da mağlubiyet almak istemeyecektir fakat Sevilla bu maçı kazanıp ligde kalma konusunda rahatlamak isteyecek. Kolay bir 90 dakika beklemesem de ev sahibi galibiyete yakın. Vams, tahmin MS1 oran 1.95.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.